Herkese selamlar. YouTuber Abla YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çeyizime almış olduğum plastik ve silikon ürünleri göstereceğim. Çoğu gereksiz ama çoğu da gerekli ürünler. Bazılarınıza gereksiz gelebilir. Bir kutu dolusu ürünlerimi karşınıza getirdim. Şimdi başlamak istiyorum. Öncelikle şöyle bir çeyizime makas aldım. Pembe. Bunun aynısını evde kendimiz de kullanıyoruz. Rock'un. Fiyatını hatırlamıyorum ama 8-10 lira falan bir şeydi. Yani çok pahalı bir şey değil. Şu şekilde. Bunu Trabzon'da Sürmene'den kendim direkt oradan aldım. Annem daha öncesinde Trabzonlu olduğumu söylemiştim size. Sürmene'ye Trabzon'a gittiğimde oradan kendim aldım. Şu şekilde gerçek el dövmesi bıçağım. Yani 50-55 lira falandı fiyatı. Ama gerçek el dövmesi olduğu için gerçekten değer. Bir tane almıştım. Bir tane de eve aldık. Evdekini de gayet güzel kullanıyoruz. Devam ediyorum. Şu şekilde. Bunun içinde böyle kaşıklarım var. Plastik. Ben kahvenin yanına bu kaşıkları tek kullanımlık çok beğeniyorum. Şu şekilde bunlardan çok fazla aldım. Bunlardan birçok rengi de var zaten. Tek kullanımlık güzel oluyorlar. Ayrıca bunu da ben kendim boyadım. Süs olarak kullanmak için. Şu şekilde. Birazdan bunun farklı modelini de göreceksiniz. Böyle bir bal çubuğu ama bu kullanılmaz. Kendim boyadığım için. Üstüne vernik atmadım. Vernik atılsa belki kullanılır ama bu şekliyle kullanılmaz. Kendim boyamıştım. Devam edeyim. Şu şekilde iki tane spatula ve fırça almıştım takım olarak. Buradan şöyle mantı yapma aleti almıştım, böyle plastik. Şimdi bunların daha büyükleri çıktı. Onlardan VIP Ahmet'ten sanırım alabilirim. Çünkü gerçekten bunlar çok kullanışlı ve hızlı, pratik oluyorlar. Bundan almıştım. Ben 5 liraya falan almıştım ama VIP Ahmet'inkini şu an almayı planlıyorum. Devam edeyim. Şu şekilde bir süt köpürtücüsü almıştım. Ben aldığımda 7 lira falandı ama şu an sanki fiyatları biraz daha fazla gibi. Yani 10-15 lira falan fiyatları. Şu şekilde kendime daha önce, bayağı önce almıştım. İlk çıktığı zamanlar bir süt köpürtücüm var. Şöyle bir kestane çizicim var. 5 lira falandı fiyatı. Şuradan göstermem gerekirse kendime tebeşirli yazı tahtası almıştım. Burada da renk renk içinde tebeşirlerim var. Kesicim var. Bu demin gösterdiğim kaşıkların burada pembesi var. Şöyle göstereyim. Şöyle almış olduğum şekerliklerim var. Şeker kaşıklarım. Şu şekilde bir tane açacağım var. Şu şekilde bir tane daha açacağım var.
Şöyle bir şeker maşam var. Bir tane daha böyle bir şeker maşam var. Bayağı hepsinden fazla fazla almışım. Bunun ne olduğunu hatırlayamadım şu an. Bir tane küçük bir bal kaşığım var. Ben ya bu kolinin içinde ne ararsanız var gerçekten. Şöyle göstereyim. Şöyle bir papatyalı, bir karpuz dilimli pipet almıştım. Şöyle 3 adet fırçam var. Şu spatulalardan bir sürü vardı. Şu an pembesininkini bulamadım. Birazdan o da çıkar. Bu spatulalardan var. Böyle bir adet mantı kevgiri var. Şöyle göstereyim. Bunları şimdi çok beğenerek göstereceğim size. Çünkü bu set benim için çok kıymetli. Çünkü kendim ellerimle yaptım. Şöyle başlayayım şununla. Bu şekilde ucuna da inci koydum. <laughs> Kendim boyadım hepsini. Şöyle bir adet böyle var. Tahta kaşıklarım. Şöyle bir takım almıştım. Bu el yapımı değil. Şu şekilde dörtlü. İşte pilav kaşığı, spatulası, işte kaşıkları falan bu şekilde dörtlü almıştım. Set halinde. Şu şekilde bir tane daha tahta spatulam var. Şu şekilde tahta çatalım var. Yine tahta yemek kaşığım. Tahta çatalım. Şöyle bir tane daha kaşık ve bir tane de bu şekilde kaşık. Bunların hepsini kendim boyadım. Süslü püslü olsun istedim. Şu şekilde bunun üstü de tahminimce içeridedir. Sarımsak rendem var. Ya da bunun üstü yok muydu? Böyle de olabilir. Hatırlayamadım şu an. Bu rendeydi ama. Neyse, devam ediyoruz. Şu şekilde kaşar dilimleyicim var. Az önce gösteremediğim spatulası. Şöyle 2 adet çırpıcım. Bir adet patates ezicim. Bunun içinde yok yok. Ne ararsanız var. Böyle şekillendirmelerim, pirinç yıkama kabım, mısır dilimleyicim. Nerede gerekli gereksiz hepsi bunun içinde. Gerçekten. Devam ediyorum. Yumurta ayırıcı. Salata kaşıklarım. Limon sıkma ve limon koyma kutum. Kurabiye şekillendiricim. Kalp şeklinde bir spatula.
Şöyle bir limon dilimi sıkacağı, böyle direkt şu şekilde servis yaparken kolaylık olsun diye. Bu şekilde hunim takım şeklinde. Şöyle yine kurabiye şekillendirici, üst kısmı yuvarlak, alt kısmı kalp şeklinde. Şu şekilde yine bir huni setim var. Üstünde elek var, huni var, yumurta ayracı var. Üçü birlikte. Aha, bu deminki sarımsak rendesinin alt kısmı çıkmış. Şu şekildeydi. Devam ediyorum. Bu şekilde bir adet bardak soğutmaması için silikon kapağım var. Kiraz ayırıcı. Şöyle bir adet anahtarlık atmışım içine. Yurt dışından gelmişti, Hollanda'dan. Bunun içine atmışım. Bunun içinde yok yok ya. Minik tel atmışım. Pembe. Her şeyin pembe bu arada. Limon suyu sıktığında fıskırtma aleti. <laughs> Ne ararsanız var. Yok yok. Şu şekilde Tantitoni'den almış olduğum yumurta kalıbım var. Şöyle sarımsak rendem var. Şişe tıpacım var. Bir tane daha şişe tıpacım var. Şöyle almış olduğum kavanozlarım var, böyle elek şeklinde. Böyle minnak elektrikler. Yine kahve kaşığı olarak, baharat kaşığı olarak kullanılabilecek bir takım almışım ama bundan iki tane almışım. Sarımsak ezici, yıldız şekillendirici, kalp şekillendirici, 2 adet böyle fırın tutacağı almışım. Bir tane bu şekilde fırın kabı almışım. Yine kurabiye şekillendirici, İğnelik, kurabiye kabı, krem şanti pompası almışım. Şöyle pilav şekillendirme aleti almışım. İkili halde. Yine bir bardak kapağı. Kapı stoperi. Her şey tam burada yani, yok yok. Buzdolabı için buzluk almışım. Tüylenen kıyafetlerin tüyünü tiftik temizleme makinesi almışım. Şu şekilde bir adet süzgecim var.
Şöyle almış olduğum bitki çayı topum var. Gül şeklinde Tantitoni'den. Şöyle bardakların üstüne süs yapmak için aletim var. Süsleme şablonuymuş. Patates dilimleyici. Törpü. <laughs> Ayak taşı. Ne diye geçiyor bu? Ayak taşı işte. Bu ne taşıysa. Ponza taşı. Sonra şu şekilde bir adet sırt kaşıyıcı. Evin olmazsa olmazı, yani benim için en güzeli bu. Bu saydıklarımın içinde sırt kaşıyıcım. Yine bir krem şanti pompası. Şöyle arı şeklinde yapmış olduğum bal kaşığım. Daha öncesinde size ballı kavanozumu da göstermiştim. Bal arısı kovanı şeklinde. Onun için yaptım bunu. Onu da üst linklere bırakacağım. Şu şekilde altılık almış olduğum kaşık var. Çay kaşığı. Şu şekilde bir adet şekerliğim var. Bunu evde de kullanıyoruz. Böyle döküyorsunuz. Tek bir şekerlik dökülüyor içinde. Tek bir kaşıklık. Şu şekilde bardakların altına peçete almışım. 6 adet bu çırpıcı kaşıklardan almışım. Bir ara çok meşhurdu. Ben de çeyizimi almıştım. Şu şekilde yine bir şişe tıpacı. Bu kolinin içinde anlayacağınız yok yoktu. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Sizinle paylaşım yaparım ürün linkleri hakkında. Yani küçücük bir kutudan ne ararsanız gerçekten çıktı. Mutfağın küçük eşyaları, küçük ürünleri komple bu kutunun içindeydi. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.